gazete, dergi ve ajans sahiplerine verildiği tespit edilebilen paraların tutarı 723.809 liradır. Bunun 147.500 lirasını Büyük Doğu dergi ve gazetesi sahibi Necip Fazıl kısa küre kalmıştır. Dur bakalım. Şimdi bu Necip Fazıl kısa küre böyle 147.500 lira. Fazla diyeyim. Bu zannediyorum Reis Beyefendi uzun bir müddet içine yayılmış olan bir şey olacak. Ee, bir tehdiye olacak. Müsteşar daha iyi bilecek bizzat tehdiyeyi yapan kendisinden sonra. Sonra Necip Fazıl'ın Necip Fazıl'ın da yazılarının umumi istikameti umumi istikameti memleket yararına mı ya? Yararına olmuş bir mu? Sade buyurursanız Reis Efendi onun e, yazılarının memleket yararından ayrıldığını gördüğümüz zaman münasebeti kestik uzun zaman münasebeti kesiyoruz, tekrar geliyor, düzelteceğim, doğru gideceğim diyor.